Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de sıklık zarfları anlamlarını göreceğiz. Ve bunları interaktif bir şekilde işleyeceğiz ki kalıcı bir öğrenme olsun. Şimdi always her zaman, daima anlamına gelir. %100, %100, %100'e yakında %100'dür bu. I always wake up early. Ben daima, her zaman erken kalkarım. Erken uyanırım. Usually, genellikle. O da %80, %90. %100 değil always gibi ama o da %80, %90'lara tekabül ediyor. She usually drinks tea. Bu genellikle çay içer. Her zaman değil ama genellikle çay içer. Often, sık sık. %70, %80'lere tekabül ediyor bu da. They often go fishing. Burada yanlışlık olmuş. They often go for fishing olmalıydı bu. They often go for fishing. O sık sık balığa gider. Sometimes, bazen. O da %50'lerde. We sometimes eat out. Biz bazen dışarıda yeriz. Yani biz bazen dışarıda yeriz, biz bazen restoranta gideriz gibi düşünün. Rarely, nadiren. %10, %20. He rarely watches TV. He rarely watches TV. Kimse bu artık. Çünkü rarely, yani nadiren televizyon seyreden kişi de zaten nadirdir yani, öyle söyleyeyim. Never, asla, kesinlikle. I never smoke. Hiç sigara içmem anlamında. Devam edelim. Burada da cümlenin durumuna göre hangi sıklık zarfını koyacağımızı veya frequency adverb koyacağımızı beraber bulacağız. I always veya sometimes brush my teeth before bed. Bu yatağa gitmeden önce sometimes değil always olması gereken, yani daima her zaman olması gereken bir şey. O yüzden I always brush my teeth before bed. She never usually, ikisinden birisini kullanacağız. Eats sushi because she doesn't like fish. Burada demek ki bu balık yemiyor. Yani deniz ürünü yemiyor. O zaman ne diyeceğiz? She never, asla, eats sushi because she doesn't like fish.
O asla sushi yemez çünkü balık sevmiyor. They rarely veya often, yani nadiren veya sık sık go to cinema, maybe once a month. Demek ayda bir kere gidiyor. Sık bir şekilde gitmiyor. O zaman ne yapacağız? They rarely go to cinema. Maybe once a month. Onlar nadiren sinemaya giderler. Belki ayda bir kere anlamında. Do you often drink coffee? Pardon, do you often veya never drink coffee? Yes, every morning. Her sabah içiyormuş. O zaman ne diyeceğiz? Often nedir burada? Sık sık. Do you often drink coffee? Sen sık sık kahve içer misin? Yes, every morning. Her sabah. Her sabah. Bunu daha görmedik. Am is are'lı durum cümlelerinde bu durum nasıl oluyor? Am, is, are'dan sonra frequency adverb'ler gelir veyahut da sıklık zarfları gelir. Yani my dad is always late for meetings. Toplantılara her zaman geç kalır anlamında. My dad is always late for meetings. Okey, burada da bu cümleleri düzeltmemiz isteniyor. Ben şurada düzeltmiştim zaten siz daha önceden. She goes never to gym değil. She never goes to gym. O hiçbir zaman spor salonuna gitmez veyahut da fitness salonuna gitmez. I don't never eat fast food. I don't never zaten iki tane olumsuz var burada. Burada iki tane olumsuz olduğu zaman bu aslında olumluya döner. Onu da bir bilgi olarak sunayım. I don't never eat fast food dediğim zaman bu aslında fast food yerim anlamına gelir. O yüzden burada don't'a gerek yok. I never eat fast food. Ben asla fast food yemem anlamına gelir. I never eat fast food. They always are tired after work. Bu olmaz çünkü are'dan sonra gelmelidir. Durum cümlelerinde yardımcı fiil olan am, is, are'dan sonra always gelir. O zaman ne olacak? They are always tired after work. Onlar her zaman daima işten sonra yorgundur. Do you usually check email? Bunun bu konumuzla alakası yok. Bu tamamen işte present tense'teki bir yanlışla alakalı. Burada S takısı olmaması lazım. Burada yalnızca do you usually check your emails olması lazım. S takısı olmayacak. Neyse, onu da yapmış olalım.
Burada da always her zaman, she is always happy. She is always happy. O her zaman mutludur. Yanlış da genelde she always is happy. Bu da yanlış form oluyor. Onu da görmeniz için ekledim buraya. Usually genellikle, we are usually at home on Sundays. Biz pazar günleri genellikle evde oluruz. Yanlışı da we usually are at home. Bu da yanlış. Bu cümlenin yanlış formu. Often sık sık. He is often late for school. Okula sık sık geç kalır. Sometimes I sometimes nervous before exam. Ben sınavlardan önce bazen gergin olurum. Rarely, nadiren, they are rarely sick. Onlar nadiren hasta olurlar. Never, you are never on time. Sen asla zamanında gelmezsin. Bunu da geçelim. Burada da beraber ben bunu söyleyeceğim. Siz de bu altındakiyle cümle kuracaksınız. Mesela I always watch Brazil's matches in the World Cup tournament. Yani Dünya Kupası'nda her zaman Brezilya'nın maçlarını seyrederim. I always watch Brazil. Bakın şuradaki S takısı Brezilya'nın anlamı verir. Aklınızda olsun. Daha görmedik ama göreceğiz bunları da. They always watch Brazil's, Brezilya'nın matches in the World Cup tournament. Siz de bu cümleyi Arjantin ile yapacaksınız. I always watch Argentina gibi. Buradan size bir kopya vermiş olayım. Şimdi burada da I sometimes visit my grandmother. I sometimes, ben bazen anneannemi veya babaannemi ziyaret ederim. Siz de bunu uncle'la yapacaksınız. Bunları kullanmazsanız kalıcı olmaz. Öğrenemezsiniz. Kalıcı olması için mutlaka kullanmanız lazım. Kullanmadığınız hiçbir şey konuşurken aklınıza gelmez. Ancak yazarken veya okurken aklınıza gelir. Konuşurken aklınıza gelebilmesi için bunu sesli bir şekilde kullanmanız lazım. Hatta buraya bakmadan, buraya bakmadan konuşmaya çalışın. Mesela I always watch Brazil match in the World Cup tournament. Bunu gördünüz. Şimdi buraya bakmadan söylemeye çalışın bunu. Kafanızı diğer tarafa çevirin. I always watch Argentina's game in the World Cup tournament gibi. 2-3 kere tekrarlayın bunu.
I never drink alcohol. I never drink alcohol. I never, söylemeden de duramıyorum. I never go to the cinema. Asla sinemaya gitmem. I watch Netflix at home. Evde Netflix seyrederim. Siz de bunu theater. Theater. Siz de bununla yapacaksınız. I rarely go abroad. Yurt dışına çok nadir giderim. Siz de bunu bununla yapacaksınız. I often drink coffee. Ben sık sık kahve içerim. Siz de ben sık sık çay içerim diyeceksiniz. Ben nadiren golf oynarım. Ben asla tiyatroya gitmem diyeceksiniz. He is often late for bus. He is often late for bus. O sık sık otobüse geç kalır. Siz okula geç kalır diyeceksiniz. Diyeceksiniz değil mi? Diyeceksiniz. They are rarely ill. Onlar çok nadiren hastadır. Siz de bunu diyeceksiniz. Dediğinizi görüyorum, hissediyorum. We are usually at home on Sundays. Bununla ilgili bir şey yazmamışız. Bunu yalnızca tekrarlasanız olur. Biz genellikle pazarları evdeyizdir anlamındadır. Onlar nadiren hastadır. O sık sık otobüse geç kalır. Başka bir örneğimiz. Yani burada varmış daha. Burada am is are kullanacağız. She is always late for school. They are never at home on weekends. Onlar hafta sonları asla evde durmazlar. Kalmazlar. I am usually tired after work. Genellikle işten sonra yorgunum. Tom is sometimes angry when he loses. Tom bazen sinirlenir. Kaybettiğinde bazen sinirlenir diyor. We are rarely bored in the class. Biz çok nadir sınıfta sıkılırız.
Başka. Bu sorularda size. Are you usually tired in the morning? Are you usually tired in the morning? Size 20 saniye vereceğim. Ondan sonra ben cevabını vereceğim ama bu 20 saniyede cevaplamaya çalışın. Are you usually tired in the morning? Yes, I am. I am usually tired in the morning. Are your mother usually tired in the morning? No, she isn't. She isn't usually tired in the morning. Is your aunt always kind? Kind, iyi olmak, nazik olmak, sevecen olmak anlamında. Is your aunt always kind? Yes, she is. She is always kind. Bunları sık sık tekrar edebilirsiniz. Eğer yapamadıysanız tekrar geri gelip geri sarıp bunları tekrar edip bunları kalıcı hale dönüştürebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.